Selamun aleyküm. Ben onbaşı Levent Usta. Üçüncü kuşak onbaşıyım. Babam rahmetli Kazım Kıyan, dedem Kundo Mehmet, lakaplı Mehmet Kıyan. Mehmet Kıyan'ın torunu Kazım Kıyan'ın oğluyum. Onlar ellişer yıl, kırk yıl bu işi yaptı. Ben de onlardan el aldım. Onbaşı Levent olarak otuz, kırk, mütevazi konuşmayı severik. elli yıl demiyorum işte, kırk yıldır bu işi yapıyoruz.
Ben Vahit Şemi, bin dokuz yüz altmış dört doğumluyum. Amca mesleğidir. Mesleğe başında yedi yaşında başladım. Kebapçı mesleği çok iyi bir meslektir. İnşallah bütün insanlarımız bu kebapçı mesleğine heveslenir ve yapar.
İsmim İsmail Canbaz. Soyadım Canbaz. yetmiş bir senelik meslek hayatım vardır. Eskiden Adana'da lokanta daha çoktu. Kebapçılar azınlıktaydı. Kebapçılarda ne vardı? Örtü falan yoktu. Müşamba serirlerdi. Garsonların sırtında peşkili şerif, masayı o peşkilden silerler. Yeniden servis yaparlar. Zaman zaman kebapçılar ilerledi, lokantacılar geriledi. Bunun da sebebi Adana halkı kebabı seviyor, dışarıdan gelenler de Adana kebabı yiyor. Sene bin dokuz yüz elli Özler Caddesi'nde Gözler Lokantası bu kebapçı ama. Oraya başladım. Orada ilk defa örtü, peçete kondu. En güzel bir kebapçıydı Adana'nın. Orada üç senemde çalıştım. Çok güzel hizmet ettim. Daha bıyıklarım çıkmamış. Kendimi sevdirdim. iki lira elli kuruş gömleği alıyorum. on beş yirmi lira bağış alıyorum. <laughs> Ve çok güzel para.
İşletmeci olduğumuz halde eski adamlar bizi yetiştirdi. Nasıl yetiştirdi? Önce ustaların eline verdiler. Daha önce bardakçılık yaptırdılar, soğan soydurdular. Ben o zaman anladım ki bir bardak yıkamanın da soğan soymanın da bir ustalığı varmış. Elimize bıçak verdiler, önce kemik soydurdular. Oğlum dediler, kemiği soyarken bıçağı kullanmayı öğrenirsin.
Bir de koyuna iyi bak dediler, koyunu tanı.
Adana kebabı dediğimiz zaman koyun eti aklımıza gelir. Bu koyun eti doğuda dört ilimizde en iyi yetişen koyunlardır. Koyunlar kuyruk yağlı olacak arkası. Eğer koyunların arkasında kuyruk yağı yoksa lezzet olmaz. Sadece siyah et yaparsak kebabın hiçbir özelliği kalmaz. Adana'nın kebabı onun için lezzetlidir.
Sene bin dokuz yüz altmış beş. Dört yol ağzında Teknosa var. Oraya onbaşılar, yeni onbaşılar kebap salonu diye açıldı. Bunlara eleman lazım. Beş ortak. Gittim. Şefleri beni götürdü. İşte İsmail amcam çalışacak. İşe bakan patron nerede çalıştın, nerede çalıştın derken şef dedi ki buna bir şey sorma. Ben bunun yanında yetiştim. Benim yanımda yetişmiş o. Ben aldılar. Aslında ben bir aylığına çalışmaya gittim. Senelik iznimi geçireceğim. Bir aylığına gittim. Yalnız orada otuz dokuz sene çalıştım. Ve kendimi sevdirdim. Ben hep severlerdi. İşimi severek yapardım ama. Ne yaparsam yapayım mutlaka severek yaparım. Bir de dürüstlük. Dürüstüm. Bana ne verdiler biliyor musun bu arada? Bu sene, geçen sene Rotary Kulübü tarafından ödüllendim. Senede bir sefer bir kişiye veriyorlar. O da beni ta elli sene geriye araştırmışlar, araştırmışlar. Bana layık görmüşler. Meslek hayatı. Güzel, temiz ödül verdiler bana. Bu da çok anlamlı oldu. Yani gözlerimden böyle yaş aktı. <laughs> Güzel bir şey ama. Bu parayla alınmaz ki.
Pişirimden tut, saplamadan tut, ön hazırlığından tut, ilk baştaki yapılan eylemlerden tut, başlı başına bir meslektir. Hepsi bir incelik, hepsi bir güzellik ister. Hepsinde bir sır vardır. Mesela bu dükkanda Vahit Usta başlar eti en güzel yerlerini, işte kuşbaşılık, kıymalık, lahmacunluk, tavalık, çöp şişlik, gazbaşılık, filotalık, külbastılık, el kıymalık yerlerini aynı bir doktor gibi işler.
Koyunlar mezbahaneye gelip Adana'da bir gün kesildikten sonra bir gün dinleniyor. Mezbahaneden alınca getirip onların temizleyip kemiklerini ayırıp sinirlerini ayırıyoruz. El kıymasını ayırıyoruz. Etlerin yağlı karasını ayırıyoruz. Bonfile etlerini ayırıyoruz. Her etin kendi göre güzel işlemi vardır. Adana kebabı yaptığımız zaman buna sadece tuz ve toz biber atıyoruz.
Bu fotoğraf çarşıdaki dükkandayken Sağlık Bakanı gelmişti. Vedat Ali Özkan. Ona bizzat servisi ben yapıyorum. Şimdi bu resmin özelliği ne biliyor musunuz? Şöyle yakından bakın. Şimdi resim çekilirken ne yaparsın? Resime şöyle bir bakarsın değil mi? Bakın bunda bakmıyorum. Niye? Haberim yok. O zamanki fotoğrafçı bir hafta sonra getirdi bunu bana verdi. Bu senin <laughs> fotoğrafın dedi. Onu da bizim patron şimdiki bunu çok beğendi. Buraya koydu. İçeriye astı. Büyüttü. Bunlar da insanın hoşuna gidiyor. Bırak da neyi bir intibalar işte bu. İnsan duygulanıyor.
Koyunun bütün her tarafını kullanıyoruz. Yani bütün gövdesini. Etlerini temizledikten sonra kıymalı ayırıyoruz. Kuşbaşını ayırıyoruz. Bonfileyi ayırıyoruz. Et külbastını ayırıyoruz. Bunları hepsini işlemi ayrı ayrı yapılıyor. Bu işlem yapıldıktan sonra dolapta dinlendiriyoruz. Yani şöyle üç dört saat veya bir gün kalıyor. Dolapta dinlendikten sonra ertesi gün normal müşterimize servis yapıyoruz. Adana kebabı zırhla çekiyoruz. Eğer zırhla çekilmezse lezzet olmaz. Yani makineye vurmayacaksın. Makineye vurunca kıyma makinesi eziyor. Zırhla çekilirse daha lezzetli, daha güzel oluyor. Yani tane burgul gibi böyle dağılması lazım. Adana kebabı yerken çatalı vurunca burgul gibi dağılacak. Zırh büyük bir bıçak, tahtanın üzerinde böyle normal şekilde çekiyoruz onu zırhla.
On başlardayız. Eski dükkanda. Saat böyle dört beş. İlk servis daha. Bana geldiler dediler ki şef yedi numaradan seni çağırıyorlar. Gittim. Yedi numara şimdiki gibi aklımda. Bir karı koca genç, bir de çocukları var. Oturmuşlar. Buyurun beyefendi dedim. Şu lahmacuna bakar mısın dediler. Masada lahmacun var bak. Uf, aldım. <laughs> Dedim bu kokuyor.
Dedim bu kokuyor. <laughs> Adam bir şey demedi. Gerçekten de kokuyor. Gittim. İçeride onbaşı Sadık Usta hem ortak patron hem de ustabaşı. Biraz da şakalaşır böyle. Baba dedim, bu lahmacun kokuyor dedim. Ben dedi. Yok kokuyor dedim. Aldı. Bir tane de yedi. Dedim sabaha kadar ye. O kıyma dökülmesin. Bugün bu salonda bir adet lahmacun sattırmam. Satılmayacak, o dökülecek. Şöyle döndü bir kıymaya baktı. Bu kadar bir kıyma, on kilo kadar. Bir de döndü bana baktı. Çok ciddiyim. Fırıncı da dökün dedi, bunun naletliği tutmuş bugün. <laughs> O kıyma döküldü. Yoksa sattırmam. Müşteriyi kandıran kendini kandırır. Yeni bir kıyma, yeni bir lahmacun aldım, götürdüm. Adamların önüne koydum. Dedim ki size teşekkür ediyorum. Zira ayıktırdınız. Yoksa bugün bu kıymayla rezil rüsvay olurduk. Giden geri gönder, giden geri gider. Ondan sonra başlarlar onbaşlara gittik, kokmuş, onbaşlara gitmiş, kokmuş derlerdi. Ayıktırdığınız için teşekkür ettim.
Ocağa attık. Özellikle e, kömür, portakal kömürü olacak. Kebabı pişirdiğimizde tahtaya çekiyoruz, yanınıza getiriyoruz.
Şimdi en güzel noktaya geldik. Yaptığımız eseri yiyecek. Kebapçıya sorsan galiba kırk yıldır <laughs> yapıyorum. Hayatta en zevk aldığım şeylerden biridir. Kebabın özelliği arkadaşlar, domatesi, biberi, güzel sıcak ekmeğe bak. Ekme, kebabı yediren ekmeğidir. Ekmek güzel taze olursa, böyle mayasını filan tam almış olursa, domates de iyi pişmiş olacak. El kıyması kebabı önümüzde duruyor. Yağlı ekmek önümüzde duruyor. Güzel sumaklı soğan duruyor. Yeşillik teresi, mevsimine göre tere, nane, maydanozu duruyor. Limon, turunç duruyor. Şalgam yanında. Hepsi bir sanat harikası. Lokmana göre ekmeğini alırsın. Kırmızı noktalar. Bir, çatalı sadece elin kirlenmesin diye kullanacaksın. Yani yemeğe yönlendirmek için. Kebabı elle yiyeceksin kardeşim. Şimdi ben ne saydım? Kebabın yanında soğan dedim. Yeşillik dedim. Tere dedim. E, turunç dedim. Biber, domates dedim. O kebabın zaten koyduğun yağ oranı dörtte birdir. Onu yağlı denen kısmı zaten soğanı, şalgamı, turuncu hepsi öldürüyor. Hele ki güzel bir el kıyması olsun, doyamazsın. Bir tane yersin, bir tane daha istersin. Masada şöyle bir kebabı koklarım. Güzel, her şey güzel. Lokmam kadar kebabı koyarım. Artık o lokma insana göre değişir. Kimi gallevi yer, kimi normal yer. Ben galleviyi severim. Soğanını koyan, turuncunu sıkan, tuz atmaya gerek yok. Zaten Allah kebaba, kıymaya, limona, domatese, her şeye kendi o tuzunu koyuyor. Ayrıca tuz koymaya gerek yok. Güzelce limonu sıkan, yanında ayran olursa daha güzel olur da <laughs> şalgam bakan şöyle. Alırsın lokmanı yersin, biraz da şalgamını içersin. Böyle de devam edersin.